Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin ve genel olarak market analizini yapacağız. Altcoin'leri inceleyeceğiz. E, arkadaşlar Bitcoin'de bir yükseliş trendimiz vardı. Bu yükseliş trendinin altına kırılım gelmişti. Fakat e, dünkü videoda da bahsettim zaten. otuz altı bin üç yüz seviyesinin altına atmadı. Normal şartlarda bir, büyük bir dump yaşayacak olsaydık direkt yükseliş trendinin altına attıktan sonra zaten deneyeceği ilk bölge otuz üç bin beş yüz dolar seviyesiydi. Fakat piyasada artık gerekli likidite alındığı için, yani artık bir düşüş gelmeyeceği için arkadaşlar son seviyelere kadar düşebileceğimiz son seviyelere kadar düştüğümüz için zaten büyük bir dump yaşamadık demiştik. E, şu an tekrardan yükseliş trendinin üstüne dört saatlik chart kapattı. Deneyeceği ilk bölge zaten şu şekilde otuz sekiz bin dört yüz on sekiz dolar seviyesi, yani düşen trend bölgesi. Zaten beş Şubat tarihinin bu düşen trend ve yükseliş trendlerin, e, son tarih olduğundan bahsetmiştik. Ve beş Şubat artık yönünü belli etmesi gerekiyor. B T C'nin altmış dokuz bin dolardan gelen, e, bir düşüş trendimiz var. E, bir günlük grafikte bunu açalım bakalım. E, bu düşüş trendini hiçbir şekilde kıramadı. altmış dokuz bin dolardan geliyor arkadaşlar. Her denediğinde büyük bir dump yedi. Burada da bakmak gerekirse şu şekilde en son, e, tekrardan bir denemişti. otuz dokuz bin iki yüz iki dolar seviyesinde bir denemişti. Tabii ki tam olarak denemedi arkadaşlar. Fitli bıraktı. Ondan sonra küçük günlükle dump yedi. E, tekrardan yeşil mum yaktı ondan sonra zaten. Yani, e, büyük bir dump yememesi artık bize dönüş sinyallerinin geldiğini gösteriyor diyebilirim zaten. Hacimde bir düşen trend olmasına rağmen, e, yükseliş trendinin altına attıktan sonra günlük mum kapatmasına rağmen büyük bir dump yaşamadık. Yani bu bize artık dönüş sinyallerinin geldiğini gösteriyor. Zaten denge işlem hacmimize sürekli bakıyoruz. Denge işlem hacmi tekrardan kafasını yukarı kaldırdı arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli bir gösterge olduğunu sürekli konuşuyorduk. Denge işlem hacminin zaten düşebildiği son seviyelere kadar düştüğünden bahsettik. Denge işlem hacmindeki düşen trend artık kırıldı arkadaşlar. Yani hani, e, şu şekilde bakmak gerekirse artık yukarı doğru kırdı. En kötü ihtimalle reteste gelir, buradan altına atacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Zaten şu an market hacim girmeye başladığında deneyince ilk bölge, e, şu şekilde bakmak gerekirse üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz seviyesi ilk direncimiz diyebilirim. üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz seviyesinin üstüne attığı zaman zaten market genel olarak dönmüş olur diyebiliriz. E, şu an, e, dominans kırk bir nokta otuz dokuz seviyesinde. B T C bir düşüş yaşadığında dominansın da düşmesi arkadaşlar, yani bir iyi haber diyebilirim. Altcoin'lerden fazla para çıkışı olmadığını gösteriyor bu. Şu an dominans, e, kırk bir nokta elli üç desteğin altına attı ve, e, kırk bir nokta otuz dokuz seviyesinde ilk düşebileceği bölge diyebileceğimiz yer kırk bir nokta on dokuz seviyesi, yani elli günlük hareketli ortalamaya kadar, e, bir düşüş gelir diyebiliriz. Bu seviyeye dikkat etmesi gerekiyor. kırk bir nokta on dokuz seviyesinin altına atarsa ilk destek diyebileceğimiz yer kırk nokta otuz üç seviyesi önemli desteğimiz diyebilirim. Total market cap tekrar artmaya başladı arkadaşlar. Yani kripto para piyasasının toplam değeri tekrar artmaya başladı zaten. E, şu an bizim dikkat etmemiz gereken ilk seviye diyebileceğimiz yer, e, şu şekilde bir trilyon dokuz yüz yirmi bir milyar seviyesi diyebilirim. Bu seviyenin üstüne zaten günlük bunu kapatırsa market tamamıyla dönmüştür. Yani altcoin'lere de, e, bir trilyon dokuz yüz yirmi bir milyar seviyesi kırıldıktan sonra aşırı derecede para girişi olur. Zaten market genel olarak dönmüş olur. Fakat arkadaşlar şu an tam olarak E, B T C yükseldi. Total market cap de aynı şekilde bir yükseliş yapmıştı. yirmi günlük hareketli ortalamadan satış yemiş. Yani şu an tam olarak hareketli ortalamalarda tutunuyor. B T C'de dominansta, e, total market cap'te tam olarak yirmi günlük hareketli ortalamadan, yani kırmızı çizgiden satış yedi. E, tekrardan bir düşüş geldi şu şekilde desteğe kadar bir trilyon altı yüz yetmiş milyar seviyesine kadar. E, fakat total market cap yükseliş trendinin altına atmadı. Total market cap'in yükseliş trendinin altına atmaması zaten bize B T C'nin döneceğini gösteriyordu diyebilirim. Dün, dünkü videoda zaten bundan bahsettik arkadaşlar. Yani bir düşüş gelmeyeceğinden bahsettik. Şu an market genel olarak yeşil, tabii ki B T C yeşil yaktığı için artık arkadaşlar yani B T C'nin düşebilecek bir yeri kalmadı zaten. E, düşüş trendinin kırılıp e, yükselişine devam etmesi gerekiyor diyebiliriz. Dün gece Amazon hisselerinde bir artış geldi e, dün gece arkadaşlar. Yani tabii ki bu da etki etti. Şu an dünya piyasaları yüzünden B T C e, yükselecekse bile yükselemiyor. Yani şu an e, enflasyon tüm dünyada sorun olduğu için arkadaşlar, yani hani kripto para piyasası da bir yükseliş yapacaksa bile, yani şu an e, iyi durumda olsa bile, yani bu yüzden artamıyor tabii ki. E, marketteki korku endeksi hala çok fazla. Küçük yatırımcı e, mala girmekten korkuyor arkadaşlar. Borsalarda zaten amacına ulaşıyor. Malı tutmak istediği kadar yatayda tutuyor. E, şu an artık e, dediğim gibi beş Şubat tarihi bizim son tarihimiz. E, yönünün belli olması gerekiyor. En kötü ihtimalle yani beş Şubat'ta kırılıp yataya bağlaması gerekiyor diyebilirim şu şekilde. otuz yedi bin otuz sekiz bin bandında yataya bağlaması gerekiyor diyebiliriz. Eğer e, büyük yükseliş gelmezse yataya bağlarsa otuz sekiz bin bandında arkadaşlar, zaten bir süre yataya ba- e, bağladıktan sonra bant dar, e, Bollinger bandımız daraldıktan sonra şu şekilde bir bandımızı açalım. Ondan sonra zaten yukarı yönlü patlama gelir diyebiliriz. dört saatlik chartımızı açalım. Zaten şu an Bollinger bandı iyice daraldı. Yükseliş trendi oluşturduğundan beri arkadaşlar bant daralmaya başladı. Burada tabii ki yükseliş trendinin altına attığı zaman ağzı küçük bir şekilde açıldı tabii ki, ama tekrardan zaten yükseliş trendi oturduğu için bandın ağzı kapanmaya başlamış arkadaşlar. Yani e, zaten şu an beş Şubat tarihinde kırılım gelse bile, kırılım e, geldikten sonra yataya bağlasa bile arkadaşlar e, Bollinger bandı iyice daralmış olacak. Yani yukarı yönlü bir patlama yapar diyebiliriz. İlk deneyeceği bölge dediğimiz gibi arkadaşlar kırk beş bin dolar seviyesi. Şu şekilde kırk üç bin altı yüz kırk iki dolar seviyesinin üstüne kapattığı zaman ilk deneyeceği bölge kırk beş bin dolar seviyesi. kırk beş bin dolar seviyesinin üstüne zaten e, günlük mum kapatırsa arkadaşlar altcoin'lerde hacim inanılmaz derecede artar ve herkes markete girmeye, alım yapmaya, FOMO'lanmaya başlar diyebiliriz. kırk beş bin dolar seviyesi o yüzden bizim için önemli. Hacim e, kırk beş bin dolar seviyesinde artış gösterir arkadaşlar. Yani şu an bütün altcoin'ler tabii ki bir, e, bir bakalım. Ya tabii ki arkadaşlar bütün altcoin'ler bir yeşil yaktı. Yani şu an genel olarak markette zaten B T C yükseldiği zamanki gibi her zamanki gibi altcoin'ler yeşil yaktı. Ama şu an bizim dikkat etmemiz gereken şey B T C'deki düşen trend. Altcoin'lerde arkadaşlar tabii ki botlar kaldırıyor. Yani B T C yükseldiğinde botlar alım yönlü işleme giriyor. B T C düştüğünde botlar satış yönlü işleme giriyor. Artık bunu biliyorsunuz.
Yani bunlar küçük yükseliş, hala altcoin'ler e, düştükleri yerlerden çok uzakta. Tabii ki bu yükseliş trendinin alt, e, güzel yükselen altcoin'ler oldu. yüzde yirmi, yüzde otuz yükselen altcoin'ler oldu. Ama hala düştükleri yerlerden çok uzaklar. Metaverse alanında çok güzel haberler gelmeye devam ediyor. Yani büyük şirketler, Kobe Bryant bile arkadaşlar, Kobe Bryant'ın şirketi bile Metaverse e, evrenine girmiş. Yani bütün dünya şu an Metaverse konuşuyor. Kripto paraları konuşuyor. Yani bir yükseliş gelmemesi arkadaşlar olası bir durum değil diyebiliriz. Yani borsaların ben hiçbir şekilde zaten bu e, fırsatı kaçıracağını düşünmüyorum, bu komisyon oranını. E, fakat işte tutabildikleri kadar tutuyorlar. İnsanları bıktırabildikleri kadar bıktır, bıktırıyorlar. Zaten şu anda hacim yavaş yavaş artmaya başladı arkadaşlar. Denge işlem hacmi kaldır, e, kaldırıldığını gösterdi. Para akışı da zaten şu an her e, dump yediğinde B T C hani e, şu seviyede sıfır nokta yirmi bir seviyelerine kadar bir düşüş yaşamış. E, fakat bu dumpta e, sıfır nokta sıfır beş seviyesinden tepki almış. Tekrardan burada bir e, ikili dip oluşturmuş diyebiliriz. Bir ikili dip formasyonunu çizelim arkadaşlar. İkili dip formasyonun ilk hedefi zaten e, şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar bir formasyonumuz hedefini çizelim. Yani e, yükselişten e, dip for, dibe kadar bir çizgi çekilir. Ondan sonra zaten e, şu şekilde koyulur arkadaşlar e, dibin üstüne. Yani ilk hedefimiz diyebileceğimiz hemen hemen sıfır on beş sıfır on yedi seviyesi diyebilirim. E, chain para akışı e, indikatörümüzde. Yani bakın arkadaşlar zaten bütün indikatörler şu an bize eskisi kadar bir düşüş gelmediğini gösteriyor. Her düşüşte, her dump yediğinde hemen hemen bu seviyelere kadar gelmiş. E, fakat bu düşüşte hacimli bir düşüş olmadığı için, para çıkışı olmadığı için zaten para akışı endeksimiz de bize bunu anlatıyor diyebilirim. Yani şu an bütün indikatörler hemen hemen aynı durumu gösteriyor arkadaşlar. Yani bakın hareketli ortalamalarına bakmak gerekirse zaten e, şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar hareketli ortalamamıza e, yüz günlükten bir satış yemişti B T C bir Şubat tarihinde. Ondan sonra yükseliş trendinin altına attı. Bollinger alt bandına tutundu. Alt bandına tutunduktan sonra tekrardan yükseliş trendine oturdu. Şu an deneyeceği ilk bölge zaten yüz günlük hareketli ortalama. Fakat yüz günlük hareketli ortalama tekrardan satış yerse yükseliş trendinin içine tutunması gerekiyor. Yani beş Şubat arkadaşlar e, şu şekilde beş Şubat e, saat on dört sıfır sıfırda artık yönünün belli olması gerekiyor diyebilirim. Hacmin bir artması gerekiyor çünkü düşen trend ve yükselen trendin artık sonuna geldik diyebilirim. E, altına kırılım gelirse arkadaşlar zaten hani en kötü ihtimalle otuz üç bin beş yüz on dokuz dolar seviyesine kadar bir düşüş gelebilir. otuz üç bin dolar seviyesi bizim için önemli bir seviye fakat artık buraya da atmak istemiyorlar. otuz üç bin dolar seviyesine de düşürmek istemiyorlar. Çünkü yani hani, a, e, bir kısım artık otuz bin dolara düşmeyeceğini, yirmi bin dolara denemeyeceğini B T C'nin anladı. O yüzden otuz üç bin dolardan al-, alım yapmak istediği için arkadaşlar yani hani otuz üç bin doları da getirmek istemiyorlar diyebiliriz borsalar. Şu an markette tabii ki altcoin'ler arkadaşlar yeşil, FOMO'lanmayın. Zaten alımlarımızı yaptık. Yani, e, bakiyemizin bir kısmıyla içerideyiz. Altcoin'lerin yeşil olmasını arkadaşlar, e, FOMO'lanmamız gerektiğini zaten öğrendiniz. Dip dip alma, e, alım yapmamak gerektiğini. elli sekiz bin dolardan beri arkadaşlar aynı durum. Yani hani her düşüşte, e, beni izlemeyen takipçilerim, dostlarımız varsa arkadaşlar yani, e, dip dip alım yaptı. Ondan sonra tekrardan, e, bir düşüş geldi. Tekrardan bir düşüş geldi. Yani, e, paraları eridi arkadaşlar. Yine en tepeden almış olarak kaldılar. Yani o yüzden arkadaşlar hani, e, zaten beni dinleyen takipçilerimiz, e, dibin dibinden aldım malı. Şu an, e, arkadaşlar bakın Yani demek istediğim şey, her zaman dibin dibi vardır. O yüzden dip yap-, yakalamaya çalışmayın. Tabii ki ama dipten alacağız malı arkadaşlar ama artık B T C'de dönüş sinyalleri gelmeye başladığı zaman, e, dipten almak zorundayız. Yani şu anda da durum aynı o şekilde zaten. Yani hemen hemen gelmeye başladı dönüş sinyalleri. Fakat tam olarak gelmediği için yüzde yüz ba-, bakiye ile altcoin'lerde değiliz. Bir, e, arkadaşlar düşüş trendimiz kırılsın. Ondan sonra zaten yüzde yüz bakiye ile altcoin'e gireceğiz diyebilirim. Yani şu an Ethereum grafiğine bakalım. Ethereum arkadaşlar bizim için önemli bir parite olduğunu sürekli konuşuyoruz zaten. E, do-, Bitcoin gibi bizim pusulamız. Ethereum şu an iki bin sekiz yüz yirmi dokuz dolar seviyesinde Bollinger üst bandını denemiş. Ethereum'da da bir şu şekilde düşüş trendinin kırılması gerekiyor. üç bin dolar seviyesinin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Ethereum'da üç bin dolar seviyesi, e, şu şekilde bakmak gerekirse dört bin sekiz yüz dolardan gelen bir, e, düşüş trendi. E, iki bin sekiz yüz üç bin dolar seviyesi kırıldığı zaman zaten biz, e, yükseliş başlar diyebiliriz altcoin'lerde. Ethereum yükseliş yaptığı zaman arkadaşlar zaten altcoin'lerde, e, bir yükselişe başlar diyebiliriz. O yüzden Ethereum paritesi ve, e, B T C paritesi bizim pusulamız. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor markette artık, e, dönüş sinyallerinin gelmesi açısından. Total, e, total arkadaşlar zaten artmaya başladı. Yükseliş trendinin altına atmaması zaten bize tekrardan yükseliş trendinin tepki alıp, e, yükselişe geçeceğini gösteriyordu. Bollinger üst bandının de, şu an ilk deneyeceği bölge Bollinger üst bandı bir trilyon yedi yüz yetmiş dört, e, milyar seviyesi diyebilirim. Bu seviyeye kadar bir artış gelir. B T C ters bir hareket yapmazsa, B T C zaten, e, düşüş trendini kırarsa total market cap bir trilyon dokuz yüz yirmi bir milyar seviyesini deneyip ondan sonra zaten, e, yükselişine devam eder diyebiliriz. Bu yükselişte arkadaşlar zaten, e, deneyeceği ilk bölge total market cap'in beş trilyon seviyesi. Tabii ki, e, beş trilyon seviyesinden, e, arkadaşlar çok büyük bir hacim girerse, çok fazla yeni yatırımcı girerse on trilyona kadar bir yükseliş gelebilir ama, ama bunun, e, bu boğada yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü çok büyük bir artış arkadaşlar. Yani hani, e, beş trilyondan direkt on trilyona, e, bir artış yaşaması kripto para piyasasının çok fazla bir yükseliş olur bu. O yüzden beş trilyon seviyesinde, e, altcoin'lerimizi satacağız diyebilirim. Ya, tabii ki o zaman marketin durumuna göre tekrardan yeni işlem ala-, alabiliriz arkadaşlar. Pozisyonlarımızı koruruz, e, o zamanki senaryoya göre. Ama şu andan bunu konuşmak gerekirse beş trilyon seviyesi altcoin'lere güzel bir kar oranı bırakır zaten. Oralardan bakiyemizin en azından bir kısmına satış yapmak zorundayız diyebilirim. Yani markette zaten dönüş sinyalleri yavaş yavaş gelmeye başladı. Altları da düşürmek istemiyorlar arkadaşlar. Zaten hani, e, iki üç haftadır altcoin'lerin daha düşebileceği bir yeri kalmadığından bahsediyorduk arkadaşlar. Yani sandığına bakmak gerekirse coin, e, iki dolar altmış sent seviyesine kadar bir düşüş yaşadı zaten. E, şu şekilde sekiz dolar seviyesinden sekiz dolar elli iki sent seviyesinde. Yani arkadaşlar coin artık, e, iki dolar altmış sent seviyesinde altına atarsa zaten bir dolar elli sent seviyesine kadar bir düşüş yaşardı. Piyasanın ayıda veya boğada olmasının bir önemi yok arkadaşlar. Sandbox gibi, e, güzel bir projenin bir dolar elli sentte olması bedava diyebilirim. O yüzden yani piyasada çok fazla yatırımcı olduğu için bu, e, seviyede tutmazlar arkadaşlar. Bundan sürekli bahsediyoruz zaten. Şu an B T C otuz sekiz bin dolarda tutunmaya çalışıyor. Bakalım, e, trendi kırabilecek mi arkadaşlar? Trendi kırarsa zaten, e, tekrardan video çekelim, canlı yayınlarda konuşuruz.
E, durum bu şekilde genel olarak kripto para piyasasında. Ben zaten tekrardan bir durum olursa video çekerim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.